Merhaba, Psikolog Necati Karakaş. Psikoloji ile ilgili konuştuğumuz konularda psikoloji insan davranışlarını inceliyor. İnsanı anlayabilmek için düşünce şeklini, inanç sistemini, hayat görgülerini, kültürel birikimlerini incelemek zorundayız. Bunu başarabildiğimiz zaman psikoloji iç dünyasında derin sırlar barındıran, derinlikler barındıran önemli bir bilim dalı. Albert Camus'un aslında Yabancı isimli eserinde insan tabiatını çok güzel anlattığı bir bölümü vardır. Bir adam şehir hayatında e, mücadeleyle dolu bir hayat yaşarken annesinin ölüm haberini duyar ve annesinin cenazesine gittiğinde tabutunun karşısında donuk davranışlarla, donuk bakışlarla katatoni deriz. Hani duygusuz, tepkisiz, bomboş. Hani taştan bile ses gelir ama işte boşluk, derin bir boşluktan bahseder. Hissiz davranışlarla annesinin tabutunun başında bekleyen bir adamı anlatır. Ve aslında annesiyle arasında yaşadığı olaylardan sonra artık annesine karşı duygularında bir yabancılaşma, kendi hayat mücadelesinin içerisinde kaybolan bir adamın çocukluk evresinden hatırladığı annesini, çocukluğunda yanında olmaktan çok mutlu olduğu annesinin cenazesinin karşısında hissiz, donuk, duygularını veremeyen kendisine yabancılaşmış bir insan modelini anlatır. Mutsuz insan profilinin uzun vadede dönüştüğü bir profili anlatır. Ve bu profil bizim sürekli konuştuğumuz narsizm, işte sosyopati diye tanımlanan e, kişilik halleri, daha doğrusu kişilik bozukluklarının belirtileri gibi e, semptomlar verir bize. Narsizmle ilgili konuşurken diyoruz ki narsist kendini toplumdan üstün görür ve e, özel bir ilgi, özel bir statü gelmesi gerektiği ile ilgili fikirleri vardır. Ve en nihayetinde narsiste neden herkes gibi bir insan olamıyorsun? Neden herkes gibi eşit standartlarda bir e, düşünce şekli geliştiremiyorsun dediğinde narsist der ki ben toplumdan üstünüm. Aynı şekilde sosyopatla da konuştuğun zaman neden acaba toplumun içerisinde bir yer, bir konum edinmek yerine topluma zarar verme kaygısı taşıyorsun, isteği arzusu taşıyorsun diye sorduğumuzda toplum beni anlamadı ki der. Narsistle bakış açıları aşağı yukarı aynı. Çünkü narsist kendisini üstte görür ve narsiste dediğimiz zaman insanlarla eşit olamaz mısın? Toplum beni anlayamaz ki der. Bendeki üstün vasıfları anlayamaz ki der. Aynı şekilde bir sosyopata sorduğun zaman topluma neden zarar ve kin, nefret veriyorsun, duyuyorsun, kusuyorsun? E, der ki toplum beni anlamadı, beni dışladı. En nihayetinde bir şeyi fark ediyoruz ki narsist ve sosyopat aslında toplumdan dışlandığını düşünen ve reaksiyon geliştiren bir yapı.
Yani narsist evet e, karşısındakinin kırılıp kırılmayacağını düşünmeden, karşısındakinin ne hissedeceğini düşünmeden acımasızca e, laflarını söylerken, duygusal olarak karşısındakini katlederken aslında sosyopat da fizyolojik olarak karşısındakini katlediyor. Yani bıçağı saplıyor, kanın akışını görüyor ve herhangi bir vicdan azabı, herhangi bir acıma duygusu hissetmiyor. Çünkü empati kuramıyor. Empati kurmak aslında bizi insanlaştıran en temel özelliklerden bir tanesi. Yani ben size işte uzayda A gezegeni var ve bu A gezegeninde bir savaş çıktı ve bu savaşta işte e, binlerce uzaylı öldü dediğimde bana boş boş bakarsınız. Çünkü oradaki dünyayı bilmiyoruz. Orada bir dünya var mı yok mu emin değiliz. Ama e, insanların arasındaki savaşlardan bahsettiğim zaman içiniz burulur. Neden? Çünkü burada olan bir şeydir ve bizim gibi insanların yaşadığı bir şeydir. Ve buna empati kurabildiğimiz müddetçe bizler insan oluruz. İçinde bulunduğumuz toplumda anlaşılmadığımızı düşündüğümüz her yerde yabancılık ortaya çıkar. Ve yabancılaşma iki tür reaksiyon oluşturur. Ya narsistik kişilik reaksiyonu oluşturur ya sosyopat kişilik reaksiyonu oluşturur. Ve narsistlik kişilik reaksiyonunu çok sık görürüz. Sosyopat reaksiyon da çok fazla vardır ama sosyopat reaksiyon kendisini çok fazla belli etmez. Narsist sosyal ilişkileriyle arasındaki diyalogda mesafe koyar, insanlara sınırların, duvarların arkasından konuşur. Sosyopati insanlarla çok tatlı, sıcak muhabbetler geliştirir ama içten içe bir nefret kusar. İçten içe bir nefret barındırır. Hal böyle olunca aslında narsizm ve sosyopati aynı standartlarda duruyor gibi. Biri toplum beni anlamadı, diğeri toplum beni anlamadı. Diğeri toplum beni anlamadıysa ben topluma öfke kusayım. Diğeri toplum beni anlamadıysa ben zaten toplumdan üstünüm. Buradaki ana konu aslında insan olmayı başaramamış bir yapı. Yani diğerleriyle bütünleşememiş bir yapıdan bahsediyoruz. İnsan olarak düşüncelerini, empati kabiliyetini ve karşısındakinin hissettiklerini algılayamayan bir öyküden bahsediyoruz. Gerçi narsistlerle konuştuğumuz zaman sürekli derler ki ya ben empati yorgunuyum, çok yoruldum, insanları çok düşündüm, insanlara zamanında çok iyilik yaptım. Sosyopatla da konuşunca ya ben de bir ara insanları seviyordum, insanlara güveniyordum, insanlara çok fedakarlıklar yaptım. Buradaki ana konu aslında insanların karşı tarafa verdiği bu narsistlik ve sosyopatik insan yapılarının insanlara verdiği sınırlı güven, sınırlı sevgi, sınırlı e, hani şartlara bağlı tutumlar. Çünkü bu insanlar şartlar karşılığında yaşıyor.
Yani değersizlik ve yetersizlik duygusu verilmiş narsist, dersine çalışırsan, iyi kız olursan, iyi adam olursan, iyi çocuk olursan seni severiz. Ee, üniversiteyi kazanırsan seni severiz, uslu durursan seni severiz, yemeğini yersen seni severiz gibi manipülatif cümlelerle kişilik gelişimlerini oluştururken aslında sosyopat da uslu durursan, efendi durursan e, gibi cümlelerle ortaya çıkıyor. Sosyopatide sadece hardcore cezalandırma var. Aşırı cezalandırılmış insan yapılarında sosyopati, yani karşıya fizyolojik zarar vermekten zevk alan bir yapı ortaya çıkıyor. Bir de şöyle bir model var. Yani rahatlık ve konfor alanında büyümüş ve kendi e, fantazyalarında hırçın bir yapı, annem ilgilenmedi benimle, babam ilgilenmedi benimle diye şımarık bir bölüm var. Onlar sosyopat değil, sosyopat gibi görünmeye çalışan bir bölüm daha var. Hani şımarık dediğimiz artık hayatın gerçekleriyle yüzleşmek yerine sürekli ukala, biraz narsizmatik, biraz sosyopatik, biraz zarar verici, biraz böyle rencide edici tavır geliştiren, içindeki hırsı, hıncı yönetmeyi başaramamış ezik insan profili. Bir de öyle model var ama bunları tam anlamıyla bir sosyopat olarak tanımlayamıyoruz. Bunlar biraz şey gibidir, yani özenti bir tavırdır. Ee, ve çok çabuk korkarlar ki sosyopatide ve narsizmada da korku paranoya düzeyindedir. Ama birisi bunu belli eder, birisi bunu belli etmekten kaçınır, bunu bir zayıflık öyküsü olarak algılar. Hal böyle olunca aslında narsizm ve sosyopatinin çok ortak yanları olduğunu fark ediyoruz. Toplum beni anlamadı ki dediği her yerde kişi narsizmatik tepkiler ya da sosyopatik tepkiler. Fizyolojik olarak karşı tarafa zarar veren insan ve zarar verdikten sonra empati kurup hiçbir şey hissedemeyen, vicdani bir sorun yaşayamayan bir insan profili ya da e, karşısındakine ağır sözler söyleyip karşısındakinin kalbini kırıp karşısındakine açıklarını, karşısındakinin açıklarını arayan e, narsizmatik insan profili. Karşısındakini ezmeye çalışan insan profili. Aslında ikisi de kriminaldir. Bir tanesi duygusal kriminaldir. Bir tanesi hani e, hukuksal kriminaldir de diyebiliriz. Yani karşı tarafı fizyolojik zarar veriyor. Duygusal kriminal karşı tarafı duygusal olarak öldürüyor. Sosyopati de karşı tarafa fizyolojik olarak zarar veriyor. Ve herhangi bir vicdan azabı duymuyor. Narsistin de ortak özelliğinde vicdan azabı duymama, karşısındakine yaptığı kötülük karşısında e, bana ne, yani ailemden biri değil ki, benden biri değil ki, sevdiğim biri değil ki, o bunu hak etti gibi e, antipatik ve hani e, problemli düşünce, e, duygulanım şekilleri.
Bunların hepsini de göz önünde bulundurduğumuz aslında narsistik kişilik bozukluğu da, sosyopat kişilik bozukluğu da aslında insan olmayı başaramamış insan prototipinden bahsediyor bize. Karşısındakini düşünemeyen, karşısındakine iyi niyetle yaklaşamayan, karşısındakinden sürekli kötülük bekleyen, bir yanıyla paranoyak, bir yanıyla e, septik, bir yanıyla kin dolu aslında profil, sevgisiz kalmış profilden bahsediyoruz. Sevgi olgusu insanları insanlaştıran en önemli duygulardan bir tanesi. Ve e, sosyopat kişilik yapısıyla narsistik kişilik yapısı sevgiyi hiçbir zaman anlayamaz. Yani çok fazla sevgi gösterdiğinizde de anlayamaz, çok fazla nefret gösterdiğinde de anlayamaz. E, kendi bildiği bir kalıp düşünceleri vardır ve hani çocuksu saçmalıkta bir e, düşünüş şekilleri vardır. Ve aslında hiç olgun insan tabiatları değildirler. Bir sürü sıkıntı, bir sürü acı, bir sürü e, travmatik dönemler yaşamış olmalarına rağmen aslında hiçbir zaman e, hayatın onlara verdiği dersi anlama kabiliyeti geliştirememiş insan profilleridir. Ve bu insanlara on yedi yaşında, yirmi yedi yaşında, elli yedi yaşında, doksan yedi yaşında hangi yaşta bakarsanız bakın aşağı yukarı aynı reaksiyonları verirler. Çünkü kişilik olarak oturmamıştır. Ve zaten bir sosyopatın yanında da bir e, narsistin yanında da e, güvende, sakin, rahat, huzurlu bir şekilde e, oturabilmeniz, e, muhabbet kurabilmeniz çok mümkün olmayabilir. Elbette bunlarla iletişim yollarında yatıştırıcı, sakinleştirici tavır iletişim yollarını açacaktır. Ama bu tarz insan profillerine, narsist ve sosyopat insan profillerine verilebilecek en değerli mesaj, ben de senin gibi insanımdır. Ben de e, senin gibi duygulara sahibim, seviniyorum, üzülüyorum. Ben de acılar çekebiliyorum, ben de mutluluklar yaşayabiliyorum. E, benim canım yandığında bak bunları bunları hissediyorum. Ve sen eğer insanlaşabilirsen, bu duyguları algılayabilirsen aslında e, değer kazanırsın. E, sosyopat insan yapısı toplum tarafından çok kabul görür. Narsist e, insan yapısı da toplum tarafından çok ilgi görür aslında. Ama içlerinde yenemedikleri bir kinleri, nefretleri vardır. Ve aslında bu, bu insanların insan olmaya, diğerleriyle e, sıcak bir gönül bağı kurmalarına engel oluyor. Bunu fark ettikten sonra şunu söyleyebiliriz. Evet, narsist ve sosyopat kişilik yapısı aynı ve birilerinin bu insanlara insan olduğunu hatırlatması gerekiyor. Bütün psikozlu hastalıklarda, nevrozlu hastalıklarda, İnsanın dur, sakin ol, buna bir çözüm üretebiliriz bakış açısı geliştirmesi problemli kişilik yapılarında olumlu etki gösteriyor. Bunlarla sert bir şekilde mücadele etmek, bunları kontrol altına almaya çalışmak, bunlara karşı e, kümülatif bir reaksiyon oluşturmak aslında işleri daha çok karmaşık hale getirebilir. İnsanı anlayabilmek için evet ya, yani buna bir çözüm bulabiliriz, biraz sakin ol. Hani e, insan olarak e, hissettiğin şeyleri anlıyorum. Ben de senin gibi insanım. Buna ben de üzülüyorum. Buna ben de seviliyorum gibi onlara insan olduklarını hatırlatacak davranış modelleri iletişim kurmakta işimizi çok kolaylaştıracaktır.